XO Alperen'den.
Hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda bir yarışmacı olarak Squid Game'e gireceğim ve kazanmaya çalışacağım. Eğer gerçek hayatta Squid Game'e girseydim hayatta kalan kişi ben olur muydum?
Bunu bilmiyorum.
Ama şu an göreceğim çünkü gerçek oyunculara karşı Squid Game oynuyor olacağım. Gerçek hayatta olursa kaybedince ölüyorsun. En azından burada ölsem bile oyunda ölüyorum. Gerçek hayatta ölmüyorum.
Yani umarım.
Şu anda burada Squid Game'e kapışacağımız herkes gerçek oyuncu. Hepsi gerçek bir insan yani. O yüzden bayağı çekişmeli olacak ama bence çok ve hepsini yeneriz.
Kraldır.
O yüzden şu anda bakın oyuncu aranıyor diyor. Çünkü gerçek oyunculara karşı. Gerçek bir Squid Game diyoruz burada. 7 oyuncu buldu bakın. 9 oldu. Biraz tabi yavaş buluyor yani. Kimse ölmek istemiyor Squid Game'de. Aha buldu herkesi. Oo, büyük savaş.
Sıradaki oyun belirlendi.
Yukarı tırman.
Lütfen araç gereçleri hasarsız şekilde teslim edin.
Aha, ne diyor lan? Bitiş çizgisine ulaş. Zirveye tırmanacağız. Tamam, sıkıntı yok. 32 oyuncuya karşı şu an kapışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? 3, 2, 1. İlk ben gideceğim, ilk ben. Lan susun. İlk burada ben gideceğim. Aha. Lan <gasps> beni aşağı attı birisi. Oha, daha başlangıçtan öldüm ki ben ama bu kadar olmaz yani. Neyse ki gerçek hayattaki gibi geberip bir daha şey olmuyor. O yüzden buradan işte bakın şu an zıplayarak gidiyorum ve elimde şu an trambolin var, gördünüz mü? Bakın alet var, bir tane oyuncak alet. Ve bu alet sayesinde zıplaya zıplaya gidebiliyorum. Bakın boing diye herkes mal gibi kaldı, gördünüz mü? Ben zıpladım. Çünkü özel aletim sayesinde 16 kişi sadece şu an ulaşabilecek. Yani 32 kişinin yarısı eğlenecek. O yüzden şu an dikkatli olmalıyım, dikkatli olmalıyım, dikkatli olmalıyım. Hadi bakayım. Lan! Mal gibi çarptım. Aha ölmedim, ölmedim, ölmedim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Başaracağım lan, başaracağım. İlk ben başaracağım. Lan sen nereye başarıyorsun? Ben başaracağım. Ekstra bunların sopası var ya. Vallahi sopası var bunların. Bende sopa yok. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu an bir kişi ulaşmış sadece. Oo, 3 kişi. Bakın 3. olduk Express, gördünüz mü? Üçüncüyüz, süper. İşte bu.
İlk ben geldim za.
Ne diyorsun lan? İlk ben geldim.
İlk ben.
Neyse tamam, ben de üçüncüyüm. Lan sopayla vururum kafana. Kafana vururum.
Yürü git lan.
Gel gel buraya gel. Aa!
Aa!
Mal seni.
Neyse sıkıntı yok. Express şu an bakın hala ezikler gelmeye çalışıyor.
Ben de geleceğim.
Aferin, helal olsun, başardınız. Şu an sadece 7 kişi girebildi, gördünüz mü? Ne kadar mallar ya. Ben 3. oldum, 3. Hala bekliyorum. Şu an burada bir çay may koyun da içek yani ya.
Ne çayı kim koyacak? Nereden bulalım burada çayı?
Lan gözlüklü sen sus, git çay koy.
Lan yürü git lan.
Bak takmış gözlüğü buraya gelmiş, zaten kaybetti. 12 kişi geçti, hadi 13, 14, 15 ve bitiyor mu? Son bir kişi şu an gelirse bitiyor. Kalanların hepsi elenecek şu anda. Hepsi elenecek. Burası gerçek Squid Game. Gerçeği. Aha tur sonu. Herkes girdi şu an. Tam 16 kişi elendi direkt. Diğer 16 kişi sonraki tura yükseldi. Bakalım kim birinci olacak? Biz mi yoksa başkası mı? Kalan oyuncular 16'ya düştü. Kurabiye kırıntısı lan, bunu biliyorum. O şemsiye var böyle, kurabiye var, onları kırıyoruz böyle çıt çıt iğneyle falan. Nasıl olacak ki şimdi bu? Bitiş çizgisine koş. Kurabiye şeklini takip et. Tamam. Nasıl olacak şu an bilmiyorum ama göreceğiz. 3, 2, 1 başla. Ne yaptım? Ortaya şu an girdim. Ana bunları mı kıracağız? Ne yapıyoruz? Express şu an bunları kırıyoruz böyle. Evet. Tamam. Aha kırdık. Aşağı mı atlıyoruz? Aa atladık valla. Tamam, ben de o zaman bunları kırayım buradan. Bu çok saçma bir yarışma yani şu an. Ben bunun mantığını tam olarak anlayamadım.
Böyle böyle kırıyoruz mu yani? Bu mudur? Aşağı atlıyorum yine.
Hadi lan yardım edin. Kır şurayı, kır kır kır.
Tamam kırıyoruz. Sakin ol ablacığım. Kırdık. Hadi ortası an delindi. Aşağı atladık. Ha, biz şu an bir grubuz yani XO aslında. Bakın başka kuleler de var ileride, gördünüz mü? O kulelerdekiler de demek ki kazmaya çalışıyor. Ben burayı kırayım o zaman. Şöyle çatlata çatlata kırıyorum. İlk aşağı atlayan grup kazanıyor herhalde. Aha başardık başardık, aşağı atlayın çabuk. Çabuk.
Acele edin lan.
Geliyorum geliyorum, ben de bekleyin. Ekstra şu an 7 kişi geçti, 7 kişi geçti. Aha biz de geçtik, biz de geçtik, işte bu, başardık başardık. Demek ki 16 kişinin şu an 9'u eğlenecek, sadece 7 kişi hayatta kalacak. Şu anda vallahi geçtik biz, sıkıntı yok. Tur sonu, evet bitti. Hadi bakalım. Finalde bakalım birinci olacak mıyız göreceğiz. Demek ki gerçek Squid Game'e girsem finale kalırmışım yani. Kalan oyuncular 7. Yılanlar ve merdivenler diye bir oyun geldi lan. Ne olacak ki şu an bunda? Ne yapacağız? Düşme. Düşen karolar basma. Oha. Gittikçe aşağı düşeceğiz. Lan bu Squid Game oyunu çok tehlikeli şu an. Ekstra çok dikkatli olmam gerekiyor ve birinci olmalıyım. Hadi bakalım.
Ben birinci olacağım.
Lan ne diyorsun sen, nereye birinci oluyorsun? Ben birinci olacağım burada. Oo Ekstra şu an düşeceğiz galiba, düşeceğiz. Aha tamam tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Şu ortaya bastım şu an. Üstteyim ben, bakın düşmüyorum, gördüğünüz gibi düşmüyorum. Hop atladım ileri. Oo çok kötü oldu şu an, çok kötü. Bayağı bir düştük. Tamam kenardan şu an gidiyorum. Lan dur. Oh. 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 Lan kaydım aşağı aşağı, kaydım. Kaydım vallahi düşüyorum. Düşüyorum. Oo lan yukarı zıpladım, ne oldu? Yukarıdayım. Lan ne oldu öyle? Express düştüm ya. Lan lan lan. Altta boşluk varmış. Başka mallar kırmış aşağıya, geberdik ya. Demek ki gerçek hayatta Squid Game'e girsem Express'i onu da görmüş olduk.
Finalde geberiyormuşum. Ama sıkıntı yok.
Neyse ki oyunda geberdim, o yüzden deneyebiliyorum tekrar. Şimdi ne oldu bakayım? Herkes elendi, bir kişi kaldı geri hayatta kalan, o da oyunu kazandı. Kuvert 32.
Seni bulacağım Kuvvet 32.
Benim birinciliğimi çaldın. Şimdi oyun bize hediye falan verdi finale kaldığımız için. Güzel güzel, hak ettik yani. Güzel. Sonuçta finale kadar gittik. Birçok oyuncu geberdi yolda. 25 kişi eledik sonuçta. Oo yeni kıyafet. Tamam giyelim bunu. Ben şu an çok beğendim. Bunu giyelim. Nasıl giyeceğim? Buradan mı giyeceğim acaba? Şöyle tıklayayım. Kişiselleştir diyorum. Kıyafetler. Aha vallahi oldu. Artık bakın tipim böyle. Pembe beyaz çok havalı oldu. İkinci oyuna giriyorum ben. Bu sefer birinci olacağımı düşünüyorum. İlk oyun tecrübe yani. Test ettim kendimi. Bakalım ikinci kere Squid Game'e katılsam ölüyor muymuşum, ölmüyor muymuşum, finale kalıyor muyum göreceğiz. Ama ben net hepsini elerim bunların. Daha ilk deneyişimde yani finale kaldım, o yüzden.
Ağzını burnunu kırarım.
Hadi bakayım, 32 oyuncunun hepsini buldu şimdi. Buldu şu an, neyi bekliyoruz? Hadi çevir suratları. Aha çevirdi, evet. Yine o gözlükten bir sürü var ya. En iyi tip bizde Express ama en iyi tip bizde vallahi, o pembe beyaz süper oldu. Çok farklı duruyoruz herkesten şu anda. Herkes okula geç kaldım.
Mal gibi duruyor.
Nasıl bir oyun lan bu? Ne yapacağız şu an? Lan direkt en başta elenmeyeyim ya. İlk defa gördüğüm oyunlar karşıma çıkıyor şu an. Bitiş çizgine ulaş, zilden önce okula ulaş. Tamam tamam, sıkıntı yok. En hızlı benim. Hiç sıkıntı yok onda. O düşme oyununda finalde benim şansıma geberdim yani. Direkt aha da çıktım. Allah vururum kafanıza. Tamam tamam, sıkıntı yok. Herkes nasıl koşuyor bak.
Saldırın! Bu mal Alperen birinci olmasın.
Demek öyle ha. Ulan oğlum siz göreceksiniz ha. Ekstra şu an birinciyim, en önde benim.
En önde benim mallar, en önde benim.
Of of, şu an çok iyi gidiyoruz.
Bayağı iyi gidiyoruz. Testerelerin oraya geldik. Testereye geberdim ama nerede dirileceğim şu an? En başta dirilmem değil mi herhalde? En başta değil. Tamam güzel güzel. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Elimde bu da var. Tamam, vururum kafana. Orada geber bakayım. Oo, XO şu anda çok zar zor geçtim ama bir sürü oyuncu geçti. Biraz daha hızlanmam lazım. Bu ne lan? Yanmalı ocak koymuşlar. Nasıl bir manyaklık oğlum bu? Hadi sönsün artık şu. Söndü. Hop buraya geçer miyiz? Hop hadi. Salıncak var. Tamam hiç sıkıntı yok ama salıncağın ucunda testere var galiba. O yüzden ölüyor herkes. Dur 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 dur. Tamam şu an en sondayım. Oğlum durun lan. <laughs> Oo, XO tek başıma 3 kişinin ağzını burnunu kırdım ve finale gidiyorum. Herkesi dövdüm resmen. Elimde şu an top da var, direkt birinciyiz. Direkt birinciyiz. Bay bay mallar. Oo, birinci olduk. Evet birinciyiz, birinci. Daha şimdiden farkımızı gösterdik. Girmeyin lan. Çakallar. Top var, top atarım kafanıza. Biraz daha hediye alayım. Top atayım geleceklere. Hop kime çarparsa artık. Ve tur bitti aga be. Herkes şu an elendi, gördünüz mü? Güzel, ilkini geçtik. Bu kolaydı yani. Baya birinci olduk. Umarım tüm turları bu şekilde bitirip finalde de birinciliğe kalırız. Çimlere saklan. Aa lan bu şey değil mi?
Bokomani no ni ni no ni na.
Arkadaşlar şu an yeşil ışık, bakın yeşil ışık. Bokomani. Tamam şu an saklandım buraya. Bakın bebek döndü bize.
Hepinizi geberteceğim.
Lan sus lan mal bebek. XO ailesi. Oo az daha ölecektim. Az daha ölecektim.
Bokomani no ni ni no ni na.
Aha top attım bebeğe.
Kim top attı lan bana? Onu geberteceğim.
Beni gebertemezsin ki mal bebek. XO şu an buraya gittim, yine birinciyim lan. Bakın yine birinciyim. Vallahi birinci. Aha. Yine birinciyiz be. Helal lan bize. Vallahi yine birinciyiz. Elimde şu an sopa var, hadi gel. Sen ağzını kırayım da. <laughs> Aha öldü XO, gördünüz mü? Benim yüzümden birisi elendi şu anda. Oha. Hareket etti çünkü ben ona vurduğum için hareket etti ve geberdi. Ben o zaman birilerini daha döveyim ya. Vokomani no ni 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 na. <laughs> Onlar da öldü bakın, birini daha öldürttüm. Oha süper lan. Gelenlere eletiyorum XO, gördünüz mü? Vokomani nereye geliyorsun lan sen? Dur dur. Çabuk XO, çabuk çabuk. Biraz daha sopa lazım, biraz daha sopa lazım. Vokomani lan durun. Bak XO eleyeceğim şimdi, eleyeceğim, gördünüz mü? Vurdum, elendi. <laughs> Lan bizi eletme. Sus lan. Mallar sizi. Vokomani diyoruz burada ya. XO ailesi şu an gelenleri eleteceğim yani. Gerçekten son bir kişi gelecek. Ama bakın öldü mal, öldü. Geberdi. Hadi gel son kişi gel. XO ailesi şu an kazanacağını sanıyor. Bak kazanacağını sanıyor. Lan lan yanlış yere vurdum ya. Yanlış yere vurdum. Lan Squid Game adam bak bana vurma.
Yürü git lan, ağzını burnunu kırarım.
Bak Squid Game adam silahlısın diye artistlik yapma. Ah ne sert yapıyorsun ya. Neyse tamam sıkıntı yok. Şu anda bakın ilk oyunda birinci olduk, ikincide de birinci olduk. Finale kaldık artık herhalde, evet. 8 oyuncu şu an yukarı tırman diyor. Of tam benlik. Bu parkurlarda hep birinci oluyorum yani, gördünüz siz de. Şu an net birinciyiz. Çok iyi gideceğim. Bakalım birinci olacak mıyız? Ve Squid Game kazanarak bitirecek miyiz? Aha da başladım. Hadi başladık. Bak bana vurdular ama ya. Bana vurdu çakal. Şöyle şuradan gideyim. Buradan gideyim. Buradan hop of XO şu an birinciyim. Vallahi birinciyim. Vallahi çok fena birinciyim hem de. Hadi çabuk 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 çabuk. Of XO şu an birinciyiz. Şu an birinciyiz. Şu an birinciyiz. Şu üçgende ölmeyeyim. Üçgende ölmeyeyim. Tam ölmedik. Şu yuvarlakta ölmeyeyim. Hii, lan vurdu bana.
Lan vurdu. Dur dur. Oo, şu an birinciyiz. Şu an birinciyiz. Şu an birinciyiz. Squid Game'de hayatta kalan tek kişi ben mi olacağım yoksa? Hadi bakalım. Hadi başaracağım lan. Hadi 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 başarıyoruz. Buradan gidiyorum. Ortaya atlıyorum. Buradan şu maviye atlıyorum. Buradan buraya atlıyorum. Buradan buraya. Buradan buraya ve esas birinciyiz. Birinciyiz bakın. Oo, hem de büyük farkla daha onlar gelememiş bile be. İşte bu. Ne oldu lan? Ne oldu? Geberdiniz mallar. O bak sopa da var elimde. Sopa da var.
Sopayla vururum kafanıza ha.
Of çok iyiydi ya. XO gördüğünüz gibi herkesi eledik ve şu an yere tek biz kaldık. Demek ki Squid Game'e gerçek hayatta girsem aha da böyle olacak.
Her takılan ben olacakmışım.
Zaten çok belliydi en başından beri böyle olacağı. Onlar bize artistlik yaptılar. İlk yani bu öldüğüm oyun birazcık şeydi. Şanssızlığıma denk geldi. Yoksa ondan da birinci olurduk ama şans işte. Ve şimdi kazandığımız için oyundaki büyük ödül bizim oldu bakın. İçi para dolu bir kumbara. Açıyorum bakalım ve kaç para geliyor? 35 bin lira. Oy, güzel para, güzel para. Gayet güzel para. Bir de hediye de geldi. Açalım bakalım. Güzel bir kıyafet gelir mi? Bakayım. Joker jeton 3 tane. Bu ne lan? Ne işe yarıyor lan bu? Ben bilmiyorum ki bunun ne işe yaradığını. Şu an hiç bilmiyorum yani. Şu an geldi ama niye geldi, ne geldi hiç fikrim yok yani. Bir de mesela 35 bin liram oldu, ben bu parayı ne yapabilirim şu an? Onu merak ediyorum. Bakayım bir ne yapabiliyorum paraya. Mesela üstte şu an 1 yazıyor. Haber tuşu var. Ne bu? Haberler. Oyun başlıyor. Kısa bir süreliğine Seong Gingungun özel kıyafetinin kilidini açmak için görevleri tamamla.
Gingungun mu? O kıyafeti istiyorum.
Gelen kutusunda 1 yazıyor. Bu ne? Ön kayıt yaptırdığın için teşekkürler. Rica ederim. Ver bakayım. Oo, 20 tane Joker jeton verdi lan. Az önce birinci olduğumuzda 3 tane vermişti. Yuh. Sonraki ödül ne? Oy, özel şapkalı kıyafet. Beğendim beğendim. Başka? Yeni karakterin kilidi açılmış. Bu karakter Ace diye karakter. Sakallı makallı şapkalı. Bayağı havalı, güzel güzel.
Beleş.
Diğer bire bakayım. Bütün bu birleri şu an merak ediyorum arkadaşlar. Şu an ne oldu? Aha, bronz 2 olmuşum. Oyunda lig sistemi var. Yani daha iyi oynadıkça daha da iyi oyuncularla karşılaşıyoruz demek ki. Gittikçe ligimiz artıyor. Bakın bu bronz, gümüş diye gidiyor. En üstteki lig ne lan, çok merak ettim şu an. Demek ki Squid Game gerçek olsa böyle. En üstte altın 4 var. En sonunda da yönetici geliyor artık. Oyun yöneticisi oluyorsun herhalde artık. Direktman en üst seviyeye çıkıyorsun ve yönetici oluyorsun. Oha, demek ki azıcık daha ekstra oynayıp hep birinci olsak böyle yönetici oluruz ha vallahi. Böyle bir krallık. Şu an karakterlere geldiğinde de bakın. Toplam 4 karakterim olmuş. Bizim şu anki karakterimiz, bir de bir tane kız karakter, bir de bir tane dayı, bir de bizim şapkalı karakter. Ama bence en iyisi şu an bizimki yani gördüğünüz gibi. Çünkü pembeli falan beyazlı çok güzel kostüm çıktı bu karaktere. Benim favorim şu an bu. Kadın karakter böyleymiş. Dayı da böyle, çok normal yani. Şapkalı reis bence bizimkinden sonra en iyi olan ama bizimki tabii ki şu an çok iyi duruyor. O yüzden bizimki kral. Ve mağazaya girince aa, paralarla bakın burada bir şey alabiliyoruz. Ver bakayım, para ver beleş. Buradan kostüm, karakter açıyoruz demek ki. Güzel güzel, beğendim. Çok iyi. Evet XO gördüğünüz gibi Squid Game'in içine girdim. Yani gerçek hayatta girmek biraz riskli çünkü biliyorsunuz girince geberebiliyoruz. Bir tek birinci olan kişi hayatta kalıyor. O yüzden riskli ama oyunda kendimizi test ettik. Girsek birinci olur muyuz diye, demek ki olurmuşum. Gördünüz. Squid Game'in gerçeği, beni çağırın lan. Gelip birinci oluyorum hemen.
İşte bu.
Squid Game birincisi. Ben XO gerçekten çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram TikTok'a girip XO Alperen'i takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.